Evliliğin nazardan etkilendiğinin 5 işareti. 1. Ani uzaklaşma. Daha önce çok yakınken birdenbire soğukluk başlar. Ne kavga vardır ne sebep. Sadece kopukluk. Birçok çift bu işaretleri fark etmez, iş işten geçince anlar. Bu yüzden evliliğini hem ruhen hem de duygusal olarak korumak için rehberler hazırladım. 2. Sürekli tartışma. En küçük şey bile sorun olur. Evdeki huzur sebepsizce kaybolur. 3. Yakınlığın kaybolması. Ne arzu vardır ne de yakınlaşma. Sebebi stres ya da sağlık değildir, sadece anlamsız bir boşluk hissi. 4. Bereketin tükenmesi. Para, sağlık ve mutluluk ne kadar çabalasan da hızla elinden kayıp gider. 5. Evde olumsuz enerji, gerginlik, ağırlık, bir şeylerin yolunda gitmediği hissi. Nazar gerçektir. Evliliğini günlük zikirlerle, mahremiyetle ve Kur'an'la koru.